Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle minişler ve minişlere benzer bazı oyuncaklarımla bir video çekeceğim. Umarım beğenirsiniz. Bu arada minişler markette. Aa evet evet şundan. Aa kızım bak şundan bitmişti. Kardeşim bak şundan alabiliriz. Ah abla ben birazcık utanıyorum. Peki neden kardeşim? Uf, buraya yeni taşındık ve hiç arkadaşım yok ve beni kimse tanımıyor. Kardeşim alt tarafı market. Markette kimse sana bir şey yapamaz. Aa şu kıza bakın, Yun Yun. Aa evet, yün yeri var. <laughs> Bak görüyor musun? Herkes benimle dalga geçiyor. <laughs> Kardeşim buraya gel. Abla. Kardeşim ne yapabilirim? Buraya markete geldik kardeşim. Markete geldiğimizi biliyorum ama herkes benimle gülüyor. Çünkü yünlerim var. Yünlerim var diye seni sıradan biri gibi görmeyecekler. Senin de yapabildiğin bir sürü şey var. Mesela çok güldürüyorsun. Güldürdüğümü ben de kom- e, bul- e, komik buluyorum ama belki bazı arkadaşlarım sevmeyecek. Nereden biliyorsun? Uf abla. Şunun kızla arkadaş olmayı mı denesem? Eminim seninle arkadaş olacaktır. İnşallah. Ah galiba arabalar çok hızlı geçiyor. Evet öyle. Merhaba. Aa sen şu yünlü kız değil misin? Evet öyleyim. Hmm, yani çok yünlüsün. Yünlü olabilirim ama beni beni böyle sıradan bir kız olarak görmemelisiniz. Bak sen de uzunsun ama ben sana gülmüyorum. Çok doğru söylüyorsun. Özür dilerim. Bu arada senin adın ne? Benim adım Pompon. Aa benim adım da Sütlü. Bak şurada da bir tane arkadaşım var. Şimşek, Şimşek. Hadi gel buraya. Efendim Sütlü. Of, duyuyor musunuz? Şuradaki kadın, e, kadın ve adam biraz kavga ediyorlar. Hmm, çok normal. Çünkü onlar pek iyi anlaşamıyor. Ama sen bunlara katlanmalısın. Oh.
Ee, biz neden böyle duruyoruz? Evet, biz neden böyle duruyoruz? Hmm, of, neden ikimiz de düştük? Aa, beni de bekleyin. Aa, <laughs> çok komik. <laughs> Aa, üzerime düştünüz. Çok yumuşaksın Pompon. Ee, evet, yumuşağımdır. Seni sevdim Pompon. Arkadaş olalım mı? Olur. Şimşek bak, yeni arkadaşımız var. Aa, sen de mi benim arkadaşım oldun? Yeah. Ah, annem, anneniz var mı sizin? Benim annem var. Hmm, evet, maalesef benim yok. Aa, benim de abim var. Aa, benim de ablam var. Benim de annem var. O zaman onları tanıştıralım mı? Olur, olur. Tamam o zaman ben annemi çağıracağım. Sen abini, sen de ablanı çağır o zaman. Peki tamam, peki. Abla abla, arkadaş edindim hem de iki tane. Onları senin abisi ve ab- annesiyle tanıştıracağım. Kardeşim bunu beni neden koyuyorsun? Ben biraz şişmanım, beni sevmezler. Aa abla, senin dediğin gibi yani sen de komiksin. Of kardeşim ya. Tamam peki. Gel hadi. Hmm, şu yünler çok fazla var. Her yerim yün olmuş anne. Evet, şuradaki yün topu üzerime geldi. Bu yünler nereden geliyor? Ya, ya. Ah. Anne, sana bir şey diyeceğim ama kızma, tamam mı? E kızım, söylediğin şeye bağlı kızmamam. Şey, yeni yeni bir arkadaş edindik Şimşek'le.
Ee, ve o arkadaşı senin ablan, ablamsıyla tanıştırmak istiyoruz. E tamam, tanışalım. Oh, kızmadığını sevindim. Kızım ben buna neden kızayım ki? Bir ara kızmıştın ama Şimşek'in abisiyle seni tanıştırırken. Yo, öyle kızmamıştım ki ben ya. Nereden çıkardın? Anne açık açık biliyoruz ama. Of tamam. Hadi neredeler, götür beni. Gel bu taraftan. Abi. Aa, efendim kardeşim. Ee, şey... Ben bir arkadaş edindik e, Sütlü'yle. E tamam. Edinin ne güzel. Şey, onu senin ablasıyla tanıştıracağım da sakıncası yoksa. Hmm, yani nasıl yani, beni onlarla mı tanıştıracaksınız? Onlar kız ve ben bir erkeğim. Abi. Of tamam, hadi götür de. Aa, Sütlü ve Şimşek geldi. Aa, arkadaşlarım bu muydu kardeşim? Evet ablacığım. Anne bak, yeni arkadaşımız Pompon. Aa, ne kadar da tatlı, memnun oldum Pompon. Ben de hanımefendi. Abla bak bu da... Ah, abla bir ayakta dur. Abla bak bu da arkadaşım Şimşek. Aa, merhaba, memnun oldum. Ah, merhaba. E, çocuklar bizi arkadaş ettirdiniz de man, yani bizi neden arkadaş ettirdiniz? Şey, sizi tanışmanızı istedik. Evet, evet, evet. E, tamam, tanış, şimdi tanıştırmanıza mı gerek vardı? Yani biraz gerek vardı yani. Gereğini söyleyin o zaman. Of, anlamını biz de bilmiyoruz. Biz de anaokuluna gidiyoruz. Biz hiçbir şey bilmiyoruz, tamam mı? O kardeşim. Ee, üzgünüm. Önemli değil. E tamam o zaman, bizi arkadaş ettirdiğinize göre biz gidebiliriz değil mi? Ee, hayır gidemezsiniz. Nedenmiş o? Benim daha işim gücüm var.
Ya şimdi siz bir çay kahve içseniz olmaz mı? Öf. Şimdi mi ya? Abi ama şimdi kızma ya. Ne güzel çay içeceksiniz. Ee, şey o zaman kimin evine gidelim? Heh, bizim evimize gelebilirsiniz. Kardeşim saçmalama. E, gelebilirler. Evet ablam bir şey demiyor. Evet bir şey demiyorum. E, ablacığım bir ayakta dursan çok mutlu olurum. Tamam o zaman evimize doğru gidelim. Bizi takip edebilirsiniz. Buraya girerken birazcık kayabilirsiniz. Çünkü burası kaygan bir zemin. Aa! Çok eğlenceli. Kaya kaya gideceğiz. İşte evimiz gel evimize geldik. Ben de. Gene en sona ben kaldım. Eviniz ne kadar da kaygan bir yer. Evet birazcık kaygandır. Kardeşim masanın üzerinden iner misin? Uf abla. Şimşek, Sütlü siz benim bizim yani benim odama gelebilirsiniz. Ee, anne, abileri, abi, abiniz ve anneniz ve benim ablam burada durabilirler. Şurada bir asansör vardı. Şu kilidi çıkartılmak. Yavaş yavaş çıkabilirsiniz. Sıra bende. Oho. Sıra bende. Aa asansör, imdat. Sorun yok. Birazcık şakacı bir asansör.
Vay canına. Odan çok güzelmiş. Ama neden hiç oyuncak yok? Şey ben, ben pek oyuncak oynamayı pek sevmiyorum da. E, neden? E, doğrusu benim de sadece bir trambolinim var. Benim bir ayıcım ve topum var. Ama hiçbiriyle oynamıyorum. Arkadaşlar yakında zaten birinci sınıfa başlayacağız. Yani oyuncaklarımızı vermemize gerekmiyor mu? Evet gerekiyor da. E, belki oynayacağız. Belki de oynamayacağız Şimşek. Oynayacağız. Oynamayacağız. Oynayacağız. Oynamayacağız. Ah. Ah yardım edin. Bir kavgayı bırakıp da yardım eder misiniz? Of. Arkadaşımız düşmüş, ben çıkartayım. Ah. Ah. Burada bir kavga olursa sürekli evdeki yani soru olan kişi düşüyor. Yani o da bana ayarlı. Ah çok üzgünüz, bunu bilmiyorduk. Önemli değil, öğrenmiş oldunuz. Şimdi de sen düştün. Of! Bu alarmı kapatabiliyor musunuz? Hmm, bilmiyoruz, bu kiracıya bağlı. Kiracı mı? Siz kirada mı oturuyorsunuz? Evet, kirada oturuyoruz. Ben ayakta duramıyorum. Ee, yani kiracımız evi ver, yani evi aldığında biz buradan gideceğiz. Hayır, bırakma. Hayır, ben de bırakmam. Bak kocaman yani etrafımı sararım. Aa, siz şu ana kadar benim en sevdiğim arkadaşlarımsınız. Ne demek, ama taşınınca seni çok özleyeceğiz. Belki de taşınmam. Ama taşınabilirim. Neyse, burada uyuyalım mı? Nasıl uyuyacağız? Sadece bir yatak var ve üçümüzün sığamayabiliriz. Ya sığarsak birkaç deney yapabiliriz. Hadi kenara gelin. Yatağımın birkaç şekli var. Ben hala ayakta duramıyorum. Şöyle. Böyle güzel olur. Hmm. Oh, çok rahat.
Arkadaşlar, videomuzu bu zamana kadar izlediğiniz için çok çok ama çok teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Görüşmek üzere.